Evet, yanımızda Bursaspor'un teknik direktörü Adem Çağlayan var. Hocam nasıl buldunuz Kahramanmaraş'ı? Sizi iyi ağırladılar.
Evet, yani gerçekten burada taraftara da teşekkür ediyoruz. Tamamen bir taraftar tribün kültürü oluşmuş zaten Maraş'ta. Desteklediler, bizi tahrik etmeden tamamen kendi takımlarına destek vererek, bizi de onur ederek çok iyi bir maç geçirdiler. Zaten taraftar böyle olmalı, tribünler bu şekilde olmalı ki oyuncularda bir aidiyet duygusu gelişsin ve biz de maç izlerken en azından bir keyif alalım. Tribünde deplasmanda da olsa, kendi şeyimizde de olsak, evimizde de olsak taraftar bu olayın olmazsa olmazı. Maraş halkı da gerçekten bu konuda çok dolu dolu bir tribün geçiriyor. Çok coşkululardı. Onlara da bundan sonraki süreçte takımlarına tekrar sonuna kadar destek olmalarını, Maraşspor'da başarılar diliyoruz. İnşallah ligi kazasız belasız hak ettiği yerde bitireceğini düşünüyoruz.
Maça gelirsek hocam.
Maça gelirsek zor bir maç olacağını biliyorduk. Çünkü deplasmandayız, artık son süreci oynuyoruz. Takımımız psikolojik olarak şampiyonluğu artık tamamen her hücrelerinde hissediyorlar şampiyonluğun stresini, zor süreci. Maçta tamamen dönem dönem geçiş oyununa döndü oyun. Maraşspor'un hızlı kenar oyuncularıyla skora gideceğini biliyorduk. Ona rağmen maçın çoğu bölümünde topa sahip olup pozisyon üretmeye çalıştık. Zaten 5-4-1 gibi bir dizilişleri vardı. Bu da bizim merkezde boşluk bulamamamıza sebep oldu. Yani Ceyhun hocamız da bence çok doğru bir taktik, çok da doğru bir dizilişle çıkmıştı. Erkenden golü bulmak bizim için bir artıydı. Ondan sonra skoru korumak da çok başarılı, güzel bir durum. Çünkü şampiyon oynayan takımların sadece skor için oynamasından ziyade skoru bulduktan sonra koruması da çok önemli. 3 haftadır gol yemeyen takımı buradan tebrik ediyorum. Maraşspor'un gerçekten bizim bu son virajdaki en zor maçımızın olduğunda bilerek buraya geldik. Çünkü analizlerimiz o şekildeydi. Günün sonunda sevinen, 3 puan alan taraf biz olduğumuz için çok mutluyuz. Maraşspor'a başarılar diliyoruz bundan sonraki süreçte.
Hocam tribünlerimiz, stadyumumuz malum depremden sonra sıkıntı yaşadı.
Evet.
Taraftarınızı aldılar. Burada maç izlemesini sağladılar.
Evet.
Onunla ilgili neler söyler?
Yani bunlar çok güzel şeyler ki zaten ilk maçta da aynen Bursaspor taraftarı Kahramanmaraş Spor'a tamamen bir kardeşçe yaklaştık. Çünkü son bölümdeki hafta içi yorumlarda vesairede iki takımın kardeş olduğunu, iki kulübün gerçekten birbiriyle çok iyi bağların olduğunu bize hissettirdiler. Burada da gerçekten belki hiç alışık olmadığımız, hiç görmediğimiz şeylere şahit olduk. Beraber maç izlemeleri de çok güzeldi. Maçın çok zor, stresli geçmesine rağmen hiçbir taşkınlık, hiçbir olay olmaması da çok güzeldi. İnşallah sahalarımızın her tarafında böyle iki tane centilmen güzel taraftar gruplarını birbirine destek olarak görmek her zaman bizleri mutlu eder.
Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.